Türkçe Bulgarlardan öğrenmiş gibi konuşuyorsun. Sağ ol beyefendi. Yani ne alaka? Türkçem kötü mü? Bu demek istiyorsun.
Merhaba arkadaşlar, bu videoda yeni bir konu başlığıyla karşınızdayım. Türkçe konuşan dünyalılar. Türkiye'de ve dünyada Türkçe konuşan yabancıların hikayesini anlatacağım. İlk konuğum Demokratik Kongo Cumhuriyeti'nden Venus. Şu anda Hollanda'da yaşıyor. Türk dizilerini izleyerek Türkçe öğrendiğini söylüyor.
Yasak Elma, Sen Çal Kapımı.
Kara Sevda, ona 10 puan vereceğim.
Çok yalan söylüyorlar. Ve yakışıklı. En kötü konuştuğum video keşfete düştü. Mantı en sevdiğim. Bu yüzden Türkiye'yi çok seviyorum.
Merhaba Venus, hoş geldin.
Merhaba, hoş buldum.
Kendini önce tanıtır mısın?
Benim adım Venus, 21 yaşındayım. Ben Almanya'da doğdum ve büyüdüm. 6 ay önce Hollanda'da taşındım. Moda tasarımı öğrencisiyim.
İlk defa Türkiye ve Türkçe kelimelerini ne zaman duydun?
İlk okulda, çünkü bir Türk arkadaşım vardı ve o sürekli Türk arkadaşıyla Türkçe konuştu ve ben tabii ki hiçbir şey anlamadım.
Neden Türkçe öğrenmeye karar verdin?
Çünkü bence Türkçe çok güzel bir dil. Bu yüzden öğrenmek istedim. Yani seviyorum. Başka bir sebep yok.
Ailende başka Türkçe konuşan var mı? Onların sana tepkisi nasıl oluyor?
Ablam biraz Türkçe anlıyor ama çok konuşmuyor. Annem benim Türkçe öğrenmeye gereksiz olduğunu söyledi. Ama bugün annem gurur duyuyor.
Kaç dil biliyorsun?
7 dil biliyorum. Almanca, Fransızca, Lingala, Türkçe, İngilizce, İspanyolca biliyorum ve biraz Hindi.
Kız, keşke başka bir dil isteseydin çünkü Hollandaca hiç bilmiyorum.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzı.
Türkçe öğreniyorum. Yani 3 yıl önce başladım ama sadece 1 yıl önce konuşmak başladım. Çünkü Türk arkadaşım yoktu.
Hiç Türk arkadaşın olmadığı halde Türkçe öğrendin, öyle mi?
Evet. Bu yüzden annem yani gereksiz olduğunu söyledi. Yani kiminle konuşacaksın sen dedi. <laughs> Yani deli gibi evde kendime kendime konuştum. Ve annem gerçekten yani deli bir kızsın ya dedi.
Türkçeyi nasıl öğreniyorsun? Öğrenme yöntemlerin neler?
Bir uygulama kullanıyorum. Bazı zamanlar YouTube kullanıyorum. Dizileri kullanıyorum.
En çok sevdiğin diziler hangisi ve neden seviyorsun onları?
Çok klişe ama Kara Sevda, yani benim en sevdiğim dizi Kara Sevda'dır. Çünkü romantik dizileri çok seviyorum. Çünkü çok duygusal bir insanım.
Diğer sevdiğin diziler hangileri?
Masumiyet izliyorum. Yasak Elma, Sen Çal Kapımı.
Çukur izledim, Ramo izledim, Maraşlı. Gerçekten yani aksiyon sahneleri çok çok iyi.
Hürrem Sultan izledin mi?
Evet, Muhteşem Yüzyıl'ı izledim. Yorum aldım. Hürrem Sultan gibi konuşuyorsun.
Ben Alexandra Larosa. Osmanlı sarayına satılmış Rutenyalı köle.
Oyuncu Almanyalı ve ben de Almanyalı. Yani Almanca bir aksanım var bu yüzden galiba.
İzlediğin Türk dizilerini sayıp onlara bir puan verebilir misin? En sevdiğin, en sevmediğin.
Tamam. Yani en sevdiğim Kara Sevda. Ona 10 puan vereceğim.
Niçin peki? Nedenini de açıklar mısın?
Kara Sevda. Yani sonu çok beğendim. Bu konuda yalnızım biliyorum ama sonu çok sevdim. Bu yüzden 10 puan verdim. Yani onun adı Kara Sevda, yani kara bir son <laughs> olmak lazım. Çukur nereden? Birinci sezon çok iyiydi ama sonra ben yani çok beğenmedim. Bu yüzden 8 puan verdim. Ama en kötüsü Şanlı Damat benim için. Ona 0 puan vereceğim. Çok kötü. Bir de Almanca konuşuyorlar ama o kadar çok kötü ki ben anlamıyorum neden sürekli Almanca konuşuyorlar yani Türk dizilerden. Halka çok iyi bir diziydi ama çok erken final yaptı. 7 puan vereceğim.
Sana garip gelen Türk davranışları ne? Çok dizi izliyorsun, orada da görmüş olabilirsin.
Çok yalan söylüyorlar. Yalan söylüyorlar. Biraz tuhaf. Her şey gizli yapıyorlar. Normal hayatta biz çok yalan söylemiyoruz, değil mi?
En çok sevdiğin Türkçe kelimeler neler?
Çok güzel <laughs> yani sağ ol. <laughs> Çok kullanmıyorum. Yani var. Yani çok seviyorum. <laughs> Her zaman yani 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 diyorum.
En çok tuhafına giden Türkçe kelimeler neler?
Tanıştığımıza. Çok tuhaf bir kelime bence. Ve sipariş. Ay, çok tuhaf. Ve yakışıklı. <laughs> Çok zaman aldı. Yakışıklı.
Bildiğin Türk atasözleri var mı?
Yani kurt gibi ağacım, beklemekten bir ağaç oldum. Yani böyle şeyler biliyorum.
Türkiye'de en çok ilgini çeken ne?
İnsanlar çünkü çok misafirperverlikler, çok dürüst, çalışkan. Bu yüzden Türkiye'yi çok seviyorum.
Türkiye'ye gitme planın var mı? Türkiye'de nereleri görmek istersin?
İstanbul görmek istiyorum. Ankara var, İzmir, bir de Trabzon, Kapadokya, Bodrum.
İleride Türkiye'de yaşamak ister misin?
Onu gerçekten bilmiyorum. Hiç düşünmedim. Hala okuyorum. Yani sonra bakarız. <laughs>
Türk vatandaşı olmak ister misin peki? Olursan da hangi ismi alırsın?
Onu da bilmiyorum. İsmim ne olacak? Sadece bir Ö, Ü.
Eklemek istedim. Çünkü ya benim adım Venus ama bir Ü yok.
Türk'le evlilik düşünür müsün?
Çok alıyorum bu soru. <laughs> Tabii ki olabilir. Yani olmaz demiyorum. Asla asla deme. <laughs>
Bir sosyal medyada videolar paylaşıyorsun. Oradan sana gelen tepkiler neler?
Bu konuda çok şanslıyım. Çünkü takipçilerim çok nazik ve güzel yorumları yazıyorlar. Tabii ki bazı yorumları nazik değiller ama ne yapalım? Herkese sanıyor ki ben Türkiye yaşıyorum. Ama Türkiye'ye hiç gitmedim. En kötü konuştuğum video keşfete düştü. Bir videom var. Yani annem Türkçe öğrenmeye gereksiz olduğunu söyledi dedim. Annem Türkçe öğrenmenin gereksiz söyledi. Ama kebapçıda her şeyi ücretsiz denebileceğini kimdir? Hı? Hadi söyle. Kim süpermarkette fiyat indirimi alıyor? Sen mi? Ha? Söyle.
Türk yemeklerinden en çok hangilerini seviyorsun ve yapıyor musun Türk yemeği?
Evet, yapıyorum. En sevdiğim yemekleri biri mantıdır ve sonra kısır. Tabii ki baklava. Kısır ve mantı kendi elimde yapıyorum. Baklava henüz yapmadım. Yani yakın zamanda yapacağım.
Bizim için bir Türk yemeği yapar mısın?
Yaparım tabii. Mantı en sevdiğim. Herkese merhaba. Bugün mantı yaptım. Çünkü canım çekti. İnanmıyorum, bir hafta önce kendi elimden etsiz bir mantı yaptım. Doğru mu yaptım, yanlış mı yaptım bilmiyorum. Burada tüm güzel yorumlar için çok teşekkür ederim. Gerçekten beni çok mutlu ettiniz. Mantı bol bol yoğurtlu seviyorum. Benim mantı nasıl oldu? Güzel mi? Tadına bakayım. Güzel mi oldu? Evet, çok güzel, çok lezzetli oldu.
Bu arada fıkra öğrenmeye başladın. Bize de bir tane anlatır mısın?
İnancısız bir öğretmen öğrencilerine aklını karıştırmak için çocuklar demiş. Allah hepimizin cennete gitmesini istediği halde neden bize dünyada göndermiş? Çocuklardan biri soruya karşılık vermiş. Öğretmenim demiş, şüphesiz siz bizim sınıf geçmemizi istiyorsunuz. O halde neden hepimize 5 verip imtihan ediyorsunuz?
İmtihan. Hı hı.
<laughs> Çok komik değil. Çünkü çok komik bir insan değil. Gerçekten komik değilim. Türkçem iyi olmadığını çok farkındayım. <laughs> Bu yüzden lütfen bana karşı iyi davran.
Esra Bilgiç'e çok benziyorsun.
İleride Türk dizilerinde oyuncu olmak ister misin?
Belki, bilmiyorum. Yani çok iyi bir oyuncu değilim. <laughs>
Ya da nasıl bir karakter oynamak isterdin?
Yani yalan söylemek istemiyorum. Yani yalan dolan böyle şeyler istemiyorum.
Hı hı.
Yani iyi bir karakter.
Son mesajın var mı Türkiye'deki insanlara ne söylemek istersin?
<laughs> Sizi çok seviyorum. Yani Türkiye'yi çok seviyorum. İnsanları çok seviyorum. Umarım en yakın zamanda Türkiye'ye geleceğim. <laughs> Dünya hikayesini takip ettim. Çünkü ben çok seviyorum. <laughs>